Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Roblox oynuyoruz ve yanımda Öykü var. Yanımda arkadaşlar Öykü var. Hemen Öykü sesini alalım.
Bunu al.
Ya Öykü videoyu açtım. Konuşsana bir merhaba bir şeyler de.
Merhaba. Abone olun.
Daha yeni başladık. Neyse arkadaşlar, şimdi bu oyunun amacı böyle buradan yukarıya doğru çıkıyoruz. Öykü yukarıda çıkıyor.
Allah için.
Çıkmadım. Şimdi çıkıyorum. Oo, örümcek oldu.
Balona bindin mi?
Balona binmedim daha.
Aşağıda mısın?
Ha, ben bu silahı kullanamadım, o yüzden balonu kullanacağım.
Neredesin?
Uçuyorum. Oha arkadaşlar, buradan çok hızlı hızlı çıkabiliyoruz. Yanımda kardeşim var. Sesi ben bir uygulama yüklemişim. Oradan sesi geliyor kardeşimin. Belki istersen konuşabilirsin burada. Konuş.
Neden? Ne değil ki?
Yani video çekiyorum ya, senin sesini duysunlar. Arkadaşlar Öykü benden diyor ki video çekerken benim sesimi insanlara duyurun. Çünkü ben senin kardeşin olduğumu bilsinler, beni de sevsinler diyor. O yüzden ben de Öykü'yle bugün video çekeceğim.
Evet.
Video Ben seni gördüm. Arkadaşlar devam ediyoruz. Öykü şu yukarıda. Öykü niye tırmanıyorsun? Zaten seni uçuruyor.
Abone.
Elini bırakmışım, bak kendisi gidiyor.
Yani uçarak bizden daha hızlı. Evet, arkadaşlar elimi bırakmış. Böyle şöyle bakayım.
Bak.
Bunların üstünde ne olduğunu merak ediyorum. Ve yanında biraz adam var. Belki yavaşla.
Aa, gördüm.
Evet.
Gördüm bu. Değil mi?
Evet. Bir saattir seni izliyorum. Ne?
Bak geldi işte. Beklesene beni.
Tamam bekliyorum. Çok mu aşağı düştü?
Yok, gördüm seni bak.
Ha? Çocuk nasıl 1, 2, 3 aynı anda açtım.
Tövbe.
Öyle ben yapıyorum.
Abi elini bırak bir.
Bıraktım.
Hayır. Merdivenlere çık elini.
Tamam. Biliyorum, denemiştim.
Bırak elini.
Bıraktım.
Bak kendisi gidiyor.
Arkadaşlar kardeşim konuşan o 8 yaşında ve bugün videomda oynamak istedi ve kendisi bu oyunu buldu.
Ne abi?
Öykü video sen 8.
Kaç yaşındayım? 2 dedim. Aa, geldik.
Aa evet.
Aa.
Hadi şöyle gezik. Ben indim.
Trenden geçelim.
Ne?
Şimdi trenden geçelim. Tren.
O trene gideceğiz mi? Tamam.
Hadi ya.
Trene birisi binmiş ve uçarak götürüyor treni. Heh, hadi.
Ya birisi aldı.
He, ilk sen bin, arkadan ben bineyim. Böyle zıplayarak. Heh, bekle yana bineyim. Yanına nasıl ineceğim? Allah ne yapıyorsun? Heh, şimdi sana bir şey yapacağım.
Ya abi.
Tamam indirdim.
Bak ne oluyor?
Tamam uçarak gideriz.
Yeniden alacağız.
Üf, tamam Öykü ya.
Sen başka trene bin, ben başka.
Tamam.
Önden sen mi gideceksin? Bekle, gitme hemen. Çocuk git şuradan. Öykü birisi bindi, bekle. Ben gidiyorum, neredesin?
Ne?
Çok yukarıdasın, biraz yavaşla.
Bekliyorum seni.
Çok yukarıya gitmiş arkadaşlar. Allah bas bas. Şimdi arkadaşlar sesimi kapattım. Beni duymuyor. Ne yapacağım biliyor musunuz? Öykü niye durdun? Öykü niye durdun? Hah. Şimdi
Seni bekledim.
şu silah Öykü. Ay, ne oldu? Öykü ne oldu?
Bu oldu işte.
Düştün.
Ben aşağı düştüm abi.
Arkadaşlar Öykü aşağı düşmüş. Öykü aşağı düştü için hemen Öykü yanına gideceğim. Böyle ne kadar gitmiş aşağı. Tam yana geldim Öykü. Hı. Şöyle şakaya. Şu Öykü fırlat. Şaka.
Düştük en aşağıya.
Bir de sinirleniyorlar telefonu çalınca.
Çıkıyoruz arkadaşlar. Burayı kesemiyorum. Biraz kesileceğini biliyoruz. Arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz şimdi. Güzel oldu video. Uzamasın daha fazla. O yüzden videoya abone olup beğeni atmayı unutmayın. Videoya abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.